Gözlerimin çok uzaklarına düşen bakışların yüreğimi kanattı evlat. Odana doğru adım atarken birden duruveriyorum. Seni düşünüyorum, gözyaşlarımı akıtıyorum. Sesim, nefesim kesiliyor. Üretken kelimeler bulamıyorum. Seni özlüyorum evlat. Ah, benden çok uzaklara gittin. Yüreğime yokluğunu değdirdin. İçime ilahi sevgini serptin. Hasret kaldım kokuna, nefesine evlat. Şu koca kentte gözlerim seni arar. Yokluğun içimi dağlar. Tüm zamanlarda canım seni anar. Elbet bir gün kavuşuruz evlat. Ne olur ağlama biten zaman için. Bilirim sen dağ gibi yüreklisin. Gururlanırım. Sen hep sol yanımdasın. Hisset, bedenimin derinliklerindesin. Seni özlüyorum evlat. Özlüyorum evlat.